Orantı çeşitleri ve bununla ilgili e, işlemlerde birincisinde doğru orantı diyoruz. Doğru orantı arkadaşlar başlık olarak bu ama bunun kuralı bölme kuralıdır. Bölme kuralında neyi bilmem gerekiyor? Diyor ki bölme kuralı iki değişkenden biri artarken diğeri de artıyor ise bu değişkenler arasında doğru orantı vardır. Yani bunların arasında nasıl bir orantı vardır? Doğru orantı. Yani y ile x gibi. Güncel hayatı uyarlayacak olursak mesela bir iş, belli miktar bir işçi bir yolu e, yüz on metrekare yol asfaltlıyorsa işçi sayısı artınca asfaltladıkları yol da metrekare olarak artmış olacak. Demek ki x'ler artarken ne olacak? x bir, x iki, x üç diye y'ler de bununla baz olarak artış göstermiş olacaklar. Yani y bölü x eşittir k olacak. Yani biri artarken diğeri de artmak zorundaki k sabitini eşitleyebilsin. Burada değişkenler arasında bölme varsa, değişkenler arasında bölme varsa varsa doğru orantı vardır diye not alabilirsiniz arkadaşlar. Bizlerin not kağıtlarının yanında olduğunu düşünüyorum. Hemen örnek bir ile olaya başlıyorum. A eksi üç ile arkadaşlar B artı bir arasında arasında doğru orantı vardır. Vardır. A eşittir beş iken B eşittir bir ise A eşittir üç iken B kaçtır diye sormuş olsun. Hemen doğru orantı varsa ne yapıyoruz arkadaşlar? Doğru orantıda oranlandı, oranlanıyor ifadeler ve neye eşitleniyor? K'ya eşitleniyor. Burada A'ya beş yazıp B'ye bir yazdığımızda beş eksi üç bölü bir artı birden eşittir iki bölü ikiden bir çıkarıyoruz. Yani K'mız kaçmış? birmiş. Aynı mantıkta bu sefer A'ya üç, B'ye B veriyoruz. üç eksi üç bölü arkadaşlar kaça eşittir burası? B artı bire eşittir. Yani K yerine de bir yazıyoruz. Burası sıfırdır. Eşittir B artı bir. Yani B'miz ne çıkmış oldu? bir ile B artı biri çarptım. Eksi bir olarak bulunmuş oldu. B'miz kaçmış arkadaşlar? Eksi bir olarak bulunmuş olur. Hemen çok küçük mantığını anlamanız açısından örnek ikiyi vereceğim. Örnek ikide şöyle hem not şeklinde bir e, soru tipi olacak hem de basit bir şey olacak. Örnek iki diyor ki A sayısı üç ile doğru orantılıdır.
denildiğinde ne anlıyoruz? A'yı üçe böldüğümüzde K'ya eşitlemek olduğunu anlıyoruz. Çünkü üçe bölme mantığı ne? Demek ki bir ifade hangi sayıyla doğru orantılıysa o sayıya bölüm yapılıp K gibi sabite eşitlememiz gerekiyor. Üçüncü örnekte arkadaşlar hemen şöyle bir soru sorulsun. yüz dört santimetre uzunluğundaki uzunluğundaki e, bir tel üç ve beş ile doğru orantılı, üç ve beş ile doğru orantılı iki parçaya ayrıldığında ayrıldığında büyük parça kaç santimetre olur? Büyük parça kaç santimetre olur diye so- sorsalardı bizlere. üç ve beş ile doğru orantılı. Kelime olarak soruların içinde doğru orantılıdır diye bir kelime geçmiyorsa dahi biz ne yapmamız gerekiyor? Orantılıdır ifadesini de doğru orantı olarak algılamamız gerekiyor. Doğru orantı demeseydi dahi hemen geliyorum. yüz dört santimetre uzunluğunda bir telin olduğunu ve bu teli A ve B gibi ayıracağımızı eşittir üçe ve beşe bölüyorum. Orantılı, doğru orantılı şekilde böldüm ve dolayısıyla A'ya üç K yazdım, B'ye beş K yazdım. Büyük parçayı sorduğu için bunu soruyordur. Toplamları arkadaşlar sekiz K eşittir yüz dört ise K eşittir bir, üç. sekiz kere üç yirmi dört olduğu için K'nın on üç olduğunu, yani B'nin de beş çarpı on üçten altmış beş olduğunu yakalamış oluruz. Yani doğru yanıt altmış beş santimetredir. Benzer bir örnekle devam edecek olursak, yani örnek dörtte bize bir sınıftaki kız öğrenciler sıfır nokta seksen dört ile bir sınıftaki kız öğrenciler sınıftaki, ben yazarken belki not alarak hızlı hızlı yapabilirsiniz. Kız öğrenciler sıfır nokta seksen beş noktalı virgül, ee, erkek öğrenciler bir nokta iki ile seksen dörtmüş burası, bir nokta seksen dört. Erkek öğrenciler bir nokta iki ile doğru orantılıdır. İle doğru orantılıdır.
Buna göre arkadaşlar bu sınıfın mevcudu en az kaçtır? Bunu, buna göre bu sınıfın mevcudu en az kaçtır? Şimdi sevgili arkadaşlar, bu sınıfın mevcudu en az kaçtır denildiğinde kız ve erkek öğrencileri, kızlara K, erkeklere E ile göstereceğim. Orantılıdır dediği için de sıfır nokta seksen dört ile ve sıfır bir nokta iki ile göstermem gerekiyor. Orantılıdır denildiği için doğru orantılıdır demeyip direkt orantılıdır deseydi de bunun doğru orantı olduğunu anlayacaktım. Size bir pratik göstereyim. Bunu tam sayı yapıncaya kadar gidiyorum. yüzde çarptım seksen dört, yüzde çarptım yüz yirmi arkadaşlar. Ee, burası sadeleştirdim. Kaç oldu? E, kırk iki. Sadeleştirdim altmış. Hala ikiye bölünür. yirmi bir. Sadeleştirdim otuz. ikiye bölünür arkadaşlar. E, üçe bölünür yedi. üçe bölünür on. Bir daha bölünme gerçekleşmediği için totalinde yani kız bölü yedi eşittir erkek bölü on olduğu için K'ya küçük K'ya eşittir. Kızlar yedi K, erkekler on K şeklinde bulunduğundan dolayı total sınıf on yedi K'dır. yedi K'dır. Yani K'mız bir olduğu için de cevabımız on yedi olarak bulunur. Önce ondalıklı kısmı normal tam sayıya çeviriyorum. Sonra da sadeleştirmeleri yapıp gerçek işlemi gerçekleştirmiş oluyorum sevgili arkadaşlar.